Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Kick'teyiz şu anda. Canlı yayında REGISTA adında bir oyun deneyeceğiz. Futbol kulübünü yönettiğimiz bir oyun. Bakacağız, hep beraber bakacağız. Vallahi video girişini çok saçma aldık ama olsun. Selamünaleyküm, aleykümselam. Sağ YouTube, sağ YouTube. Allah. Şimdi abi bir dakika, takım ismi. Ture Spor. Ture Spor. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne adı? İsim he. Fatih. Yok lan, Ture. Tamam. Takım adı Ture Spor. Pompa Spor olmaz, olmaz. Yapma onu, onu yapma. Sembol seçin diyor lan dayı. He, tamam, demoda sanırım bunu kullanacağız. Dur bakacağız, göreceğiz. Hangisi olsun ama bilemedim. Dur bir dakika seçiyorum. Bir dakika bekleyin. Acele ediyorsunuz. Şu olsun ya. Evet evet, bu olsun. Temel mor. Ah lan, hatırladınız mı? Alsana Turenar Spor'un renkleri. Ayı ayı. Başlıyor mu o zaman? Başla. Şimdi bir dakika dur. Kartlar 0, maçlar sezon 0 falan diyor. Görevler diyor sağ üstte. Tamam. 63 ortalama diyor. Takım bu. Ulan bir anda Osimhen yazıyormuş. Ananı avradını. Bu arada like atmayı unutmayın. Lütfen yorum yapın. Şu keşfetimiz açılsın arkadaşlar. Yeni kanalımızda olduğumuz için oğlum bunu videoları şey yapma. Mallaşmışım amına koyayım. Şimdi müzik de güzel değil. Doğru. Takım şu takımlar var. 4. ligdeyiz. Yapım aşamasında. Tamam, deniyoruz. Demoda abi oyun. Sanırım. Evet. Demoda. Dinliyorum. Şimdi olaylara karşılaşacaksın. Vereceğin kararlar kulübümüzün geleceğini şekillendirecek. Anladım. Dengede tutman gereken 4 ana metrik var. Taraftarlar, finans, itibar, takım morali ve bir örneğine bakalım. Tamam. Sadık taraftarlarımıza özel bir hediye sunabiliriz. Ne yapalım? Geçen sene kombine alan herkese tüm biletlerini indirim. Tüm kulüp ürünlerini %3 indirim. Hangisi lan? Hangisi kanka? Oğlum adama bir bak, nefessiz kalmıştır belki adam. Bir bak adama git. Hangisini seçiyoruz? Bence geçen sene kombine alan herkese tüm biletlerini indirim yapalım kanka. Daha çok maça gelsinler. Aynen. İyi karar. Eğer ana metriklerden biri 0 veya 100 ulaşırsa sonuçlarıyla karşılaşacak. 100'e ulaşırsa sonuçlarıyla karşılaşacaksın.
Aklımda tutayım bunu. Transferler ve maç sonu röportajları gibi özel etkinlikler de olacak. Bu fırsatları dengeyi düzeltmek için kullanabilirsin. Transfer diyorsun. Solda yan metrikler birçok bilgi içeriyor. Takım detayları, puan tablosu, kupa odası, taraftar sayısı, kulüp varlıkları. Süper. Sağ tarafta seni zor durumlarda çıkartabilecek eşyalar var. Şuradan bahsediyor. Bunları ilerledikçe keşfedeceksin. Kararlarımız kulübü etkiliyor kanka şimdi. Tamam. Dur dur, çözüyorum ben şimdi o zaman olayı. Bunu akılda tutmak lazım. Eşyaları merak ettim. Son olarak ana hedef çok basit. Herkesi memnun et ve kulübünü şampiyonluğa götür. Artık başlayalım. Hadi bakalım. Bu üçten beri haklıyım. Hadi bakalım. Haftalık yerel pazarında bir ürün standı kurabiliriz. Bizim ürünlerimiz her yerde satılmamalı. Bu harika bir fikir. <clears throat> O zaman önce bir herkes baksın. İyi iyi. <clears throat> O zaman herkes bir baksın kanka. Bizim ürünlerimiz satılsın bir kere. Wi-Fi istiyoruz yazan bir taraftar pankartı. Stadyum güvenlik kameralarından birini kapatmış. Nasıl lan? He, Wi-Fi istiyoruz pankartı. Stadyum güvenlik kameralarından birini kapatmış. O zaman Wi-Fi'ye talep varsa bakalım abi. Ne diyor? Teknik direktörümüz moral yükseltmek için bu hafta sonu takım pikniğini düzenlemek istiyor. Evet kanka. Kart seçerek oynayacağız bu arada. Güzel bir detay. Bence çok tatlı. Oğlum oyun adını yazsanıza. İlk Türkçe video mu lan bu yoksa? Bir baksanıza şu register yazsanıza. Bir yazsanıza register diye. Bulabiliyor musunuz bakalım. O zaman harika fikir diyelim. Takımla şeyimiz artsın. Taraftarlar ülkenin bir sonraki başkanı olmanız için çevrimiçi bir dilekçe başlattı. Oha. Türe başkan. Hükümet artık sizi siyasi bir figür olarak görüyor. Göte geldik. Hepimiz şaşkınız. Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Siyaseti boş ver. Göte geldik. Harbi mi diyorsun? Yok değil mi? Ben böyle oyunları oynuyorum. Ben buluyorum oğlum böyle oyunları. Oğlum işte bu kanal bu yüzden var. Bu yüzden
Auto shutdown initiated.
Heh, ablayı duydun, abone ol. Like at. Yorum atmayan şey. At yani. Derin araştırdım değil mi? O kadar oyun bilmiyor ama biz çözdük. Dur bekle. Siyasetle ilgili planım olmadığını, mevcut başkanın çok değerli bir dostun olduğu hakkında bir konuşma yap. Zaten planların olduğunu ve sonuçları umursamadığını söylediğim bir konuşma yap. Ülkenin buna ihtiyacı var. Yok değil mi? Bizde oğlum, bizde. Net 2000 görüntüleme o video. Oğlum bir şey diyeceğim. <clears throat> Bir şey diyeceğim. Ne dememiz lazım? Benim 993.030 kanka. Siyasetle ilgili hiçbir planım olmadığını. Aynen ya. Başkan değerli diyelim. Aynen. Biz oha, kulüp parası bitti. Para şeyi azaldı. Yanlış seçim yapmışız oğlum. Oğlum maç başlıyor. Maçı başlat. Ne iş? 2x. Tamam güzel. Bir daha gitti. Ne oluyor lan? Gol oldu sandım. Kaleciyi meşgul ediyor bu dakikalarda diyor. Aha gol attık inan ki. Ture Spor. Dur bir oğlum. Bence sarıyor. Dur bir dakika. Maçı bitir. İlk maç win. Ne iş? Taraftarlarımız sayesinde mümkün oldu. İşimize odaklanmalıyız. Taraftarlarımız sayesinde mümkün oldu. Kahvaltı yaparken biri kart bırakmış masamıza. Bize en çok ihtiyacın olduğunda cevap vereceğiz. Sonunda diyelim. Oha, YouTube'da paylaşım oldu. Rakibimizin taraftarları gece geç saatlerde tesislerimizin önünde formamızı yaktı ve videoyu sosyal medyada paylaştı. Taraftarlarımız bir hamle bekliyor. Ayıp be kardeşim, polisi arayın. Gelecek maçın rakip seyirci olmadan oynanmasını talep edelim. Gelecek maç. Evet. Bence gelecek maç seyircisiz oynama cezası gelsin onlara. Ne diyorsunuz? Bir ayar yapayım. Bir dakika durun.
Auto shutdown cancelled.
Ya dur be. Oğlum harbiden ben beğendim bu arada. Dur bir dakika dur. Sosyal medya stajyeriniz kulübün resmi hesabında yanlışlıkla kedi videosu paylaştı.
İşinizi ciddiyle yapın ya. Patron antrenmandan önce oyuncularımıza ünlü bir şefin katılacağı yemek yarışması sürprizi yapabiliriz. Mükemmel. Bir maç daha. White Heart City. Hadi bakalım 4x. Tamam, gol yedik. Ama 1-0 yazıyor. Tamam 2-2. Oha lan. Para oynuyor he. Para verdim çünkü. O yüzden oynuyor. Aldım mı espriyi? Para para. Para konuşur. Para oynatır adam. Ben bu işi yaptım. Maçı bilir. Tek hedefimiz şampiyonluk. Tek hedefimiz şampiyonluk. Yemek yarışmasında sosyal medyada büyük ilgi gördü. Sosyal medya ekibimizi genişleterek devam edelim dedik. Para bitti. Bir seminer düzenleyip bir tarihçiyi davet ederek kasabamızdaki spor tarihi anlatmasını isteyebiliriz. Niye hedefleyeceğiz böyle? İş adamı kulübümüzle yatırım yapmak istiyor ancak parasını sadece genç takımlar için kullanmamıza izin veriyor. Gençlik Akademisi'nde siz adınızı bile veririz. Ama ne o yalakalık tüttü. Yalaka türe. Şimdi 9 izlenmiş. Sen bekle oğlum. Bekle Soner. 2006 görüntülenirse götüm. Videonun başlığı bu. 2006 görüntülerse götüm. İkimiz izlemez misin? Biz de deriniz. <laughs> Bu gece Kral David için bir restoran seçelim. Şık bir pahalı bir yer aradım. Para yok. Bunu her zamanki pub'a götüreceğim. Ne oldu amına koyayım? Bu çok saçma. Gece bu saatte aile evinde nasıl heyecan yapayım amına koyayım. Aha lan. Maçı başlat. 4x. Bizim parayı ver. Martin Neves. Oğlum bu adam çok gol atar ha. Onlar atmış amına koyayım. Yenildik. Türe spor adamı. Dur, daha sıkı çalışmamız gerekiyor. Daha sıkı çalışmamız gerekiyor beyler. İlkokul arkadaşlarınızdan biri Futbol Federasyonu'nda işe başladı.
Ne zaman arayacağımızı biliyorum. Bekleyin. Oğlum sizin yüzünüze yenildik. Sizin bu heyecanınız yüzüne yenildik. Bilinmeyen bir nedenle son maçımızdan sonra taraftarlarımız iki gruba ayrıldı. Birbirlerine saldırdı. Anlık Fenerbahçe. <laughs> Polis çoğunu gözaltına aldı. Spor müsabakalarına katılmalarının yasaklanması muhtemel. Biz bu işi kendi içimizde çözelim arkadaşlar. Oğlum harbiden. Metinler çok uzun ama olayı anlatıyor. Son zaferimizle birlikte daha fazla taraftarlar maçlarımızı izlemek istiyor. Belki biraz daha para ayırarak genişleme yapabiliriz. Ne yapabileceğimize bir bakalım ya bence. Bir bakalım. Yurt dışındaki bir takımla bağlantımız sayesinde sezon ortasında bir oyuncu alabiliriz. Yani karşılığında bir şey istemeyeceklerse tabii olur. Benlik bir problem yok. Bir maç daha mı? Bunlar ne kanka kartlar? Düdük kartı. Bu ne? Düdük kartı kullandım. Gol attık lan. Ananı avradını satayım. 3-1. Bir anda mı?
Auto shutdown initiated.
Aynen abla. Şarjın mı az ablam? Yo ablam. 37, %37 şarj. Kastamonu, Kastamonu, dep dep dep. Harbi mi lan? Oha lan bu ko. Olabilir lan. Fenerbahçe üzerinde yapılmış. Harbi olabilir lan bu arada. Taraftarlarımız sayesinde mümkün oldu diyelim. <clears throat> Oha, yıldız oyuncumuz 5 maç ceza almış. Tekme atmış. Taban girmiş. Maaşından mı keselim? Bir avukat çağırabilir miyiz? Maaşından keselim diyelim ki bizim bütçe artsın amına koyayım, anladın mı yukarıda? Steam'deki festival kötü evet. Trabzonspor kavga. Genç takımımızdan seviyemiz için bir harika çocuk olarak kabul edilen bir oyuncu. Az takıma katılmak ve düzenli olarak oynamak istiyor. Hocayı ikna edelim ya. Oğlum biz hocayı ona birkaç şans vermesi için ikna edelim. Lan yanlışlıkla bastım ya.
Yanlışına bastım. Sevimli maskotların tüm resmi takım fotoğraflarını yer almasını istiyor. Sponsorları mutlu etmeliyiz ki para gelsin. Oğlum yalakalık yapacağım bu oyunda. Oğlum kulüp başkanı olmak çok zormuş amına koyayım. Herkese yalakalık yapmaya çalışıyoruz. Maskot. Sarı kanarya. Amatör takımlar arasında düzenlenen bir sponsorluk futbol etkinliğine davet edildik. Emektar oyuncularımız genç futbolculara etkinlik sırasında rehberlik edecek. Onlara sektörü anlatacak diyor. Üçüncü kalecimizin <clears throat> gönderdim. Üçüncü kaleci yolladım. O zaman bir maç daha. Bu ne kanka? Güzel, Ture Spor devam ediyor gollerine. Aman Allah'ım yazıyor. Oha. Oğlum ne oldu lan? Dağıttık lan. Anasını avradını. 4-0. Dragon bu haftayı bay geçti kanka. <laughs> Aha. Fenerbahçe simülatör. Oğlum oyun sarmaya başlamadım bu arada. Oyun çıktığında oynarım. Harbi oynarım. Bekle Soner sen bekle. Taraftarlarımız sayesinde mümkün oldu diyelim. Yayında oynarız aynen. Nasıl güzel içerik çıkmaz? Sen burada 20 kişi olsak ne biçim içerik çıkar biliyor musun bu oyunda? Anlamıyorsunuz bazı şeyleri. Video olarak hiç sarmaz. Yerel bir firma ekipman ihtiyacımızı karşılamak için bize antrenman ekipmanları bağışladı. Evet. Uf, para ne biçim arttı. Yıldız oyuncumuz bu sabah antrenmanı kaçırdı. Genç uyandığını söyledi. Geç uyanmış. Görmezden gelelim. Oha, görmezden geldik diye puan düştü amına koyayım takımın. Bu ekipmanları kit tedarikçisi kulübümüze sponsorluk teklif etti. Oyuncular kaliteyi pek beğenmeyebilir ama finansal açıdan çok faydalı olacaktır. Yok ya, anlaştık ya, anlaştık. Oğlum takımın şeyi azaldı lan. Şunu yükseltmemiz lazım. Hala uçmuş, bu uçmuş. Bir spor ekipmanları firması bizlere daha çok modern ikinci el antrenman ekipmanları sundu. Yatırım yapmak ister misiniz? Bu tür ekipmanlara ihtiyacımız yok dedik. Yine düştü. Kesin yenildik bu maçı amına koyayım.
Oha 1-0. Dur. Ciddi sakatlığı. Şu acaba oyuncu değiştirme kartı mı ya? 2-2. Kaçıncı sıradayız lan? Bir ona bakalım. 1 puan 1 puandır arkadaşlar. Patron takım doktoru oyuncularının yeme alışkanlıklarından şikayet ediyor. <clears throat> Tam yetki. Oyunculara da biraz özgürlük tanıyalım ya. Oyuncuların şeyini yapalım. Maçı 4x'e almadı. Oğlum nasıl, niye 4x almıyorsun? 35 kart var diyor. 63 ortalama. Takım bu. Lig nerede? Kaçıncıyız? 11 puanımız var. 6 avaraj. Lideriz. Şunlar ne ya? Tamam. Tamam, almayız. Takım otobüsümüz sardı sardı. Soner'i de sardı, belli etmiyor. Harbi Soner'i de sardı. Takım otobüsümüz son deplasman maçından dönerken bozuldu. Kilo aldığında ayda. Tamirci arayalım. Spor Bakanlığı hava koşullarından ve diğer engellerden daha az etkilenecek daha iyi bir tesise taşıma fırsatı sunuyor. Evet, gidebiliriz. Benlik bir problem yok. Sivas deplasman. Teknik direktörümüzde daha üst ligden bir teklif geldi. Teknik direktörümüze teklif gelmiş. Bunu unutmak için ona inanılmaz pahalı bir sözleşme teklif edelim. Sana ihtiyacımız yok. Genç takım koçunu çağır. Ne diyorsunuz? Harbiden ne diyorsunuz? Kritik bir karar vermem lazım. Ne karar verebiliriz? Düşünüyorum. Hadi genç takım koçunu çağırın. Son maç. Sarı kart. Gol yedik. Ulan genç takım koçu mahvetti bizim takımı. Güzel. Döndü. Helal lan. Dönek koa. Güzel. Bizi yuhlayanlar utanmalı. Bir antrenmana sarhoş gelmiş. 2 haftalık maaşını kesin. Bir oyuncunuz tankınızı almak için izin istedi. Ne tankı lan bu?
Ne tankı lan bu? Takımda şeyimiz çok düştü amına koyayım bu arada. Bu ne? Bir oyuncuyla anlaş. Oha. Atla dediğimde gider mi acaba kart? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben oyunu sevdim. Henüz demedi ama devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu bölüm bu kadar. Bu bölüm finish. Hadi görüşürüz. İkinci bölüm merakla ben de bekliyorum. Siz de bekleyin. Bye. Bir şey diyeyim mi? Ben beğendim. Ben beğendim abi.